Amerikalı milyarder yatırımcı Tim Draper Bitcoin'in geleceğinden çok umutlu, beklentisi ise inanılmaz yüksek. İşler çok daha yeni başlıyor diyor ve kripto para şirketlerine kendisi tam gaz yatırım yapmaya devam ediyor. İşte dostlar, bu bölümde Tim Draper Bitcoin geleceğinden neden bu kadar çok umutlu? Bitcoin gelecekte onun gözünden neleri neleri değiştirecek? Kendisi Bitcoin ile nasıl tanıştı? İşte tüm bunları anlatacağım. Bir de kurduğu Draper Üniversitesi'nden bahsedeceğim ki iş fikriniz varsa bu üniversiteye biraz da zorlarsak Amerika'daki bu üniversiteye bir ücret ödemeden gidebilirsiniz. Bu noktadaki fırsatları paylaşacağım sizinle. Hatta ben bunu ilk olarak anlatmayı düşünüyorum. Çünkü bu benim kanalda en çok önem verdiğim konulardan bir tanesi. Yani insanlara bir kapı açabilmek, elimden geldiğince bir vizyon koyabilmek. O yüzden işin bu kısmını ben çok önemsiyorum. Başlamadan önce videolarımı beğenip yorumlarınızı yazmayı ve kanalıma abone olup hemen yukarıdaki zile dokunmayı da lütfen unutmayın. Ledger Nano S çekilişimde devam ediyor dostlar. Şimdi hiçbir yere ayrılmayın. Draper'ın söylediği gibi Bitcoin'de gerçekten işler yeni mi başlıyor? Daha yeni mi başlıyoruz oyuna? İşte bunu konuşacağız. Sizin de fikirlerinizi bekliyorum. Gerçekten her şey yeniden mi başlıyor? Dostlar, Tim Draper 2 gün önce Coindesk'e bir yazı yazdı ve şu başlığı attı. Her zamanki kadar eminim Bitcoin devrimi daha yeni başlıyor. Bu başlığı attı işte dostlar. Şimdi bu yazıyı da şöyle bir analiz etmeden önce Tim Draper'ı ben kısaca bir anlatmak istiyorum size. Kendisi konuşmacı olarak Elon Musk gibi isimleri ağırlayan Draper Üniversitesi'nin kurucusu ve yöneticisi. Şimdi üniversiteyi şöyle bir incelediğim zaman hakikaten fikir süper. Geleneksel bir klasik mantıkta bir üniversite değil. Startup Accelerator, yani girişim hızlandırıcı rolü üstlenen bir üniversite. Siz de başvurabiliyorsunuz bu arada. Hatta az sonra anlatacağım, bedavaya bile getirebiliyorsunuz. Şöyle birkaç bir cümleyle geçtikten sonra dostlar Bitcoin'e geçeceğim, esas mevzuya. Şimdi bu üniversite tamamen Silikon Vadisi'ne, iş dünyasına hazırlayan yaratıcılık, inovasyon, liderlik ve takım çalışması odağında bir hayat tarzı veriyor insanlara ki kampüsünde yaşıyorsunuz. Kendisi de söylüyor. Yani kampüste yaşamak bu dokuyu almak için çok önemli diyor. Etrafınızda sürekli iş dünyasının kalbinden insanlar oluyor ve beklentisi de şu: bu üniversiteye girerken 18-25 yaş grubunu hedefliyoruz ama bu yaşların dışındakiler de başvurabiliyor. Yani illa net bir tavrımız yok diyor. Hatta şunu da söylüyor. Üniversitede misiniz, değil misiniz, hangi bölümdesiniz ya da hangi sektörde ne kadar deneyiminiz var ya da hiç yok. Hiç deneyiminiz yok. Tamamen tecrübesizsiniz mesela. Bunların hiçbiri önemli değil diyor. Tek istediğimiz, bakın bizim tek istediğimiz gerçeğe dönüştürmek istediğiniz bir iş fikrinizin olması diyor. Tabii belli bir ücret beklentileri de var illaki ama araştırdığım kadarıyla iş fikriniz yeterince güçlüyse jüriyi ikna edip finansal destek alabiliyorsunuz üniversiteden. Bazı öğrenciler Indiegogo'da kampanya başlatmışlar ve demişler ki ben Draper Üniversitesi'ne gitmek istiyorum fakat maddi gücüm yok, lütfen bana destek olun deyip tüm dünyadan para toplamışlar aslında. Biz de böyle yapabiliriz dostlar. Bakın dünya globalleşti. Yeter ki güzel bir iş fikrimiz olsun. Fikir ve onu yapmak için inanç varsa artık bu hakikaten yani paradan bile önemli hale geliyor.
Görüyorsunuz yani para bir şekilde bu tarz fonlamalarla tüm dünyadan çözülüyor. Yeter ki kendimizi anlatabilelim. Indiegogo'da fon toplayan öğrenciler de muhtemelen bu şekilde yapmışlar ve okulu bedavaya getirmişler gün sonunda. Bu arada ben anlatıyorum ama siz de bana destek olmak amaçlı videoyu beğenip yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmuyorsunuz değil mi dostlar? Kanala lütfen abone olmayı da unutmayın. Neyse, dediğim gibi Tim Draper'ın bu üniversitesinin biraz böyle bir startup accelerator, yani yeni girişimleri hızlandırma rolü var dostlar. Ya biliyorsunuz adam sürekli inovasyonla, Silikon Vadisi'yle, oradaki şirketlerle iç içe. Bitcoin'e, blockchain'e de biraz bu gözle bakıyor. Yani daha vizyoner perspektifte bakıyor. Şimdi kendisi Coindesk'e daha 2 gün önce yeni bir yazı yazdı. Diyor ki Bitcoin 10 yaşına girdi ama ben kripto paraların potansiyelini bundan tam 15 sene önce gördüm diyor. Bu süreçte çok düşüşler yaşadım, çok yükselişler de yaşadım ama gün sonunda geldiğimiz noktada Bitcoin devriminden her zamankinden daha eminim şu an diyor. 2004 yılında bundan tam 15 sene önce Koreli birinden insanların online oyunlarda oyun içindeki işte silahtır, kıyafettir falan filan bu tarz şeylere hakikaten gerçek paraları ödediğini öğrendim ve bu gelişme beni o an geleceğin online dünyada olduğunu düşündürtmeye yetti diyor. Daha sonra 2011'de Pipeline Capital'dan Joel Yarmon beni Bitcoin'le tanıştırdı ve o zamanlar yeni kurulan CoinLab şirketiyle bir araya geldik ve şu farkı gördük diyor. Bitcoin sadece bir oyunda ilerlemek için geliştirilmiş basit bir böyle bir para birimi değil. Bir değer saklama aracı, bir şeyi ödemek için kullanılabilecek oyun dünyasının çok daha ötesinde olan yeni bir para birimiydi diyor. Bir şeylerin yaklaşmaya başladığını fark edince hemen Bitcoin'deki olayları öğrenmeye giriştim diyor. Yani madencilik nedir, işte 2140 yılına kadar ne olacak, her 4 senede ne azalıyor, ne oluyor, ne bitiyor. Bütün bu algoritmaları öğrenmeye çalıştım hızlıca diyor ve işte cüzdanlar falan filan işte. Sonrasında kullanımının artması, yaygınlaşması onu daha değerli hale getireceğini tahmin ettim diyor. Akabinde CoinLab'e küçük bir yatırım yaptık ve onun Bitcoin odaklı bir girişim ve Bitcoin madencisi olmasını istedik diyor. Oğlum Adam Draper Boost VC adında Bitcoin ve blockchain şirketlerine odaklı bir hızlandırıcı program başlattı ve Coinbase içerisindeki ilk yatırımcı oldu diyor. Sonrasında işte 250 bin dolarlık Bitcoin almayı düşündüm ben bir ara ve CoinLab'den Peter benim için tanesi 6 dolardan bir miktar aldı diyor. Bakın Bitcoin'den bahsediyorum. 6 dolardan aldı diyor. Kendisi için almış. Mt. Gox borsasında sakladı benim Bitcoin'lerimi. Mining cihazları aldık o arada. Ama hani siparişten sonra mining cihazları o kadar geç geldi ki cihazlar geldiğinde üretim zorlaşmıştı diyor ve Mt. Gox'taki Bitcoin'lerimiz de borsa patlayınca kaybolmuştu diyor. Ama neyse ki Mt. Gox olayıyla birlikte biliyorsunuz o dönem bu borsanın patlaması bayağı bir sükse yaratmıştı ama ona rağmen Bitcoin sadece %20 düştü ve diğer borsalarda işlem görmeye devam etti diyor.
Bildiğimiz paralar hani finansal krizden bu yana itibar kaybederken bu sınırlı düşüş Bitcoin'e olan talebin aslında ne kadar güçlü olduğunu bence gösteriyordu diyor. Akabinde Mt. Gox'ta kaybettiğim Bitcoin'leri kazanma şansı da elde ettim. Yani Amerika'nın Marshal Ofisi Silk Road denen yasa dışı ürünlerin Deep Web'de satıldığı siteyi kapatınca eline geçen tam 30 bin Bitcoin'i açık arttırmayla satışa çıkardı ve bir Bitcoin'in piyasa fiyatı o ara 618 dolarken ben tanesine tam 632 dolar teklif verdim ve 30 bin Bitcoin'in tamamını kazandım diyor. Tabi sonrasında biraz pişmanlık duydum. Yani muhtemelen bir anlık böyle bir gazla yaptı kendisi ama Bitcoin'leri piyasa fiyatının üzerinde almıştı sonuçta ve bu 30 bin Bitcoin'i artık buradan sonra geri dönüşü yok. Gelişmekte olan ülkelerde Bitcoin'in yayılması için kullanmaya karar verdim diyor. Dostlar, bu hikaye Amerikalı milyarder Tim Draper'ın Bitcoin hikayesi. Elbette herkesin bambaşka hikayesi olabilir. Kendisi büyük bir yatırımcı ve aynen küçük yatırımcı gibi dikkat ederseniz bu yolda kazanmış da kaybetmiş de her şey gelmiş başına. Bunun ötesinde Bitcoin'e duyduğu bu büyük inancın her geçen gün katlanarak artmasının arkasında başka şeyler de var. Bugün aslında bunu da konuşacağız. Neden Bitcoin'in geleceğinden inanılmaz derecede umutlu? Bakın neden bu kadar umutlu kendisi? Tim Draper diyor ki abi değişim kapımızda diyor. Birçok şirket, birçok endüstri Bitcoin'e ve diğer kripto paralara uyum sağlamak için bazı değişiklikleri yapmak zorunda kalacaklar. Hakikaten bunun altını böyle bir çiziyor dostlar. İnsanlar onlarca yıldır güvendikleri bankaların kısa bir süre sonra blockchain üzerinden izlenen basit bilgisayar düzenekleriyle değiştirileceğini öğrenince çok şaşıracaklar diyor ve bankacılık sistemi günümüzdekinden çok daha kolay olacak diyor. Ben burada tabii şöyle bir yorum getirmek istiyorum. Biliyorsunuz yani Roma bir günde kurulmadı. Böyle bir gerçeğimiz de var. Bu olduğu için de dünyanın milyar dolarlık bankaları elbette yani bir gecede böyle püf diye sönmeyecek. Yani saman alevi gibi yanıp bitmeyecekler. Realistik olmak lazım. Muhtemelen basitleşen bankacılık sisteminde blockchain üzerinden izlenen işlemleri bilgisayarları yöneten daha basit şirketlere dönüşecekler. Mesela TV sektörü abi. Ben size çok net bir örnek vereceğim. Bakın beni lütfen iyi dinleyin. Şu an TV sektörü benzer bir değişimden geçiyor. Tamam, işin içerisinde blockchain yok ama çok benzer bir hikaye. Günümüzün koca koca TV'leri var yok. Medya şirketleri. Onlar dostlar telefonlarımızdaki bir uygulama içerisine hapsolmaya başlıyorlar. Yani bu düzeye iniyorlar. Dikkat edin, bakın bunlar oluyor olacak. Mecburlar. Çünkü ya değişecekler ya da ölecekler. Mesela Fox TV. Fox TV, Fox Play adında resmi bir televizyon uygulamasını duyurdu geçtiğimiz günlerde. Türkiye'den bahsediyorum size. Varın siz düşünün Amerika'da bunların kaç katı olacak. Önümüzdeki yayın döneminde bu uygulama içerisinde Fox TV'de yayınlanmayan bazı diziler, bazı programlar olacak ve belki de dizilerin 1-2 bölümü televizyondan verilecek. Devamı hadi gelin Fox Play uygulamasında diyecekler. Dostlar durum buraya gidiyor. Bakın hani şunu anlatmak için veriyorum. Koskoca şirketler Aplikasyon düzeyine iniyorlar. Bakın hani bu değişimi anlatmak istiyorum size. Mesela bundan 15 sene önce kim derdi gün gelecek koskoca medya devleri bir uygulamadan yayın yapmak zorunda kalacaklar. Çünkü televizyon yayınları gün geçtikçe silinmeye başlıyor. Bu da tamamen böyle dostlar. Hani bazen böyle gözümüzde büyütüyoruz. Kapital şirketler, büyük medya devleri, bilmem neler falan filan ama gün sonunda dostlar hakikaten dijital devrimin, yıkıcı dijital devrimin önünde hiçbir şey duramıyor. Su akıyor, yolunu buluyor dostlar. O yüzden şu an hadi canım sen de koskoca şirket bunlar. Bankalardan bahsediyoruz. Onlarca yıldır hayatımızda. Hani bu şirketler, koskoca şirketler bu şekilde dönüşüp küçülecekler mi diye düşünebilirsiniz ama yazıyorum buraya. Hakikaten şuraya yazıyorum. Muhtemelen gelecekte olacak bir şey bu. Şimdi ise mesela haberler çıkıyor. Rusya Bitcoin stokluyor. Rezervlerinin bir kısmını Bitcoin'e çeviriyor diye ama bu tarz haberler zaten niye çıkıyor hakikaten anlamış değilim. Çünkü böyle bir haberin çıkması Bitcoin fiyatını yükseltebilecek bir şey. Bu da zaten Rusya daha Bitcoin almamışsa zarar verecek bir şey bu Rusya'ya. Rusya da çoktan stoklamıştır belki, hani bilemeyiz bunu ama tabii ki haklı bir de bir yandan abi. Yani Rusya'ya ben kesinlikle hak veriyorum ya. Çünkü önümüzde yıkıcı bir dijital devrim var abi. Başladı, devam ediyor dostlar. Burada da şu an 4. sanayi devrimi içerisinde en öne çıkan elementlerden bir tanesi de ne? Blockchain ekseninde akıllı sözleşmeler, kripto paralar ve blockchain'in getirdiği bambaşka şeyler. Dolayısıyla ülkelerde geleceği şu an hakikaten tam öngöremiyorlar ve şayet haber gerçekse riski azaltmak için Rusya Bitcoin stoklamış olabilir. Rezervlerinin bir kısmını çevirmiş olabilir. Bunu yapan bambaşka ülkeler de olabilir. Hani haber olmadı diye bunun başka ülkeler tarafından yapılmadığı anlamı çıkmasın. Bir yandan da kripto paralarda regülasyon konusu var. Tim Draper orada şunları söylüyor. Bakın çok çarpıcı. 94 yılındaki internet ile şu an Bitcoin arasında korkunç bir benzerlik var diyor. Bakın 94 yılındaki internet ve şu andaki Bitcoin. 94 yılında internet sadece basit bilgi, basit gezinme amaçlı ve bilgisayar korsanları tarafından işte kullanılan bir objeydi sadece diyor ve yapılabilecek çok az şey vardı internette. İnternet uzun yıllarda yavaş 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 yaygınlaştı ve bir kere yaygınlaşınca neredeyse tüm şirketler dönüşmek, ona ayak uydurmak zorunda kaldı. İşte Bitcoin'de de benzer ve uzun vadeli bir dönüşüm olacak diyor. Böyle bir vizyonu var adamın. İnternette şu an yapabilecekleriniz nasıl hayal gücünüzle sınırlıysa buna çok katılıyorum ben, %100 katılıyorum. Gelecekte Bitcoin ile yapabilecekleriniz de hayal gücünüzle sınırlı olacak diyor. Ve biliyorsunuz regülasyon dediğimiz şey kripto paralar sınırlı değil. İnternet çıktığında da regülasyon konuları gündeme gelmişti. Yani ben kişisel olarak çok hatırlamıyorum ama sonradan araştırdığım şeyleri söylüyorum. Bu konuda Amerika çok akıllıca davrandı diyor Tim Draper bir yandan. Sert kanunlarla insanları, girişimcileri sıkıp ülkeden kaçmalarına neden olmadı. Hatta serbest bıraktı. Bu ülke içerisinde yeni girişimlerin doğmasına neden oldu diyor. Bu Bitcoin için de geçerli. Yani Bitcoin, blockchain, kripto paralar bunun için de geçerli. Dolayısıyla Tim Draper Hükümetsel böyle ağır regülasyonları beklemiyor bu dünyada. Ağır regülasyonlar çünkü yaratıcı kafaların, yenilikçi, vizyoner insanların oralardan kaçmasına neden olacak. Bu nedenle de kripto para topluluklarını, girişimlerinin kendi kendilerini düzenleyebileceği, bunun da hükümetlerin regülasyon yapma ihtiyacını ortadan kaldırabileceğini söylüyor Tim Draper. Zaten Bitcoin'in fiyatına gizli regülasyonlar da yapılıyor yani bir yandan. Bunları ben söylüyorum size. Aralık 2017'deki vadeli işlemler konusu mesela. Yani bunları zaten bol bol konuştuk kanalda. Her neyse dostlar, toparlayacak olursak bugün sizinle Tim Draper'ın hikayesini ve Bitcoin'den neden son derece umutlu olduğunu, beklentisinin neden bu kadar yüksek olduğunu kendi Bitcoin öyküsüyle birlikte paylaşmak istedim. Ha tabii şunu da unutmamak lazım. Bakın şunu da unutmayalım. Bu adam 30 bin Bitcoin'i kaybeder, yol kazası der, düşünür geçer. Yani bir hafta iki hafta düşünür geçer ama siz biz küçük yatırımcı eğer önemsediği rakamları bu dünyada kaybederse hayatı sarsılabilir. Dolayısıyla herkes önce kendi bütçesini düşünmeli. Pembe hayallere kapılmadan bu dünyada şayet gelecek görüyorsa kimseden yatırım tavsiyesi almadan minik rakamlarla girebilir. Kaybetse bile üzülmeyeceği minik rakamlarla girebilir. Bu neden önemli dostlar? Çünkü her yatırım beraberinde riskini de getirir. Hele kredi çekip coin almak mı? Asla.